Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Arkadaşlarım, bu videomuzda İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından ihtiyaç sahibi çocuklara kırk bin tablet dağıtılacak. Bu tabletle ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Ayrıca hangi tablet dağıtılacak ve özellikleri nelerdir, bu konulardan bahsetmeye çalışacağım. Öncesinde bu tür içeriklerden anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı, bizleri Facebook, Instagram ve Telegram gruplarımızdan da takip etmeyi unutmayın. İlgili linkler açıklamalar kısmında olacaktır. Desteklerinizden dolayı şimdiden hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Söylemiş olduğum gibi İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından kırk bin tablet dağıtılacak. Tablet desteği için başvuru yapabileceğiniz herhangi bir mecra bulunmamaktadır. Ayrıca arkadaşlar, çocuk sayısı üçe kadar olan ailelere bir, daha fazla olan ailelere ise iki tablet dağıtımı gerçekleştirilecek. Dağıtımın nasıl yapılacağı ile ilgili şu şekilde bir açıklama mevcut. Sosyal Hizmetler Birimi ekiplerince gerçekleştirilecek, evlere gidilecek ya da belli noktalarda tespit edilen aileler davet edilerek kendilerine tabletler verilecek. Sosyal incelemesi net olarak yapılmış, tespit edilmiş ailelere bizzat gönderilecektir. Yapmış oldukları tespitler dahilinde bin yedi yüz aileye iki tablet verileceğini bizlerle paylaşıyorlar. Dağıtımın Nisan ayında tamamlanması hedeflenmektedir. Ayrıca tablet kimlere dağıtılacak diye soran arkadaşlarımız varsa İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden sosyal yardım alan ailelerin ilkokul, ortaokul ve liseye devam eden çocuklarına ulaştıracak. Ayrıca arkadaşlar, genel anlamda tablet dağıtımlarında üniversite öğrencileri baz alınmıyor. Fakat üniversite öğrencilerinde tablet ya da bilgisayarlara ihtiyacı var. Bu nedenle sizler taleplerinizi dile getirebilirsiniz arkadaşlar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin iletişim merkezini arayarak üniversite okuyan arkadaşların da tablet ya da bilgisayara ihtiyacı olduklarını, bu süreçte zorlandıklarını onlarla paylaşırsanız gerekli olan desteği sizlere sağlayacağını düşünüyorum. Şimdi hangi tablet dağıtılacak, bu konu hakkında bilgi verelim. Yerli bir marka olan Vestel'in tableti dağıtılacak arkadaşlar. Modelimiz V Tab Z bir. Baktığımız zaman on nokta bir inç, dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt dahili hafızaya sahip. İki çeşit tablet alındı. yirmi bin tablet Wi-Fi sistemiyle, yirmi bin tablet ise sim kart sistemiyle çalışmaktadır. Bu konuyu da sizlerle paylaşayım. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Eğitim alanındaki bu tür içerikleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haricinde aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlarım.